H'tır. Artı Q yükünden yedin mi kardeş? Afiyet olsun. Doydum. D ve iki D uzaklığında L ve K noktalarında elektriksel alanla ilgili. Evet arkadaşlar, şimdi bu yükümüz ne? Artı. Elektrik alanımızın büyüklüğü neydi? K Q bölü D kare. Yönü ise arkadaşlar artı bir birimlik yüke etki eden kuvvet. Uzayda herhangi bir noktada elektrik alan yönünü bulmak için o noktaya artı bir birimlik yük yazıyoruz. Artı artı itecek mi? Evet. O zaman burada arkadaşlar artı x yönünde. K noktasında artı artı itecek mi? Evet. O zaman elektrik alan burada eksi y yönünde. Buradaki arkadaşlar büyüklüğü x nokta diğer L noktasında K Q bölü D kare. K noktasında ise K Q bölü iki D'nin karesi dört D kare. Uzaklığı iki katına çıktığı için dörtte birine inecek. L'deki elektrik alanın yönü artı x yönündedir. Doğru. K'daki elektriksel alanın yönü eksi y yönündedir. Doğru. L'deki elektriksel alan K'nın iki katı değil, dört katıdır.
Dört katı.
Cevabımız Adıyaman. Evet.